Şu motor aynen.
Taksiye çarptı. Arkadaşlar.
Abi sen bir arkadaşının numarasını ver. Ben arayayım, burada bekleyeyim, onları gelsinler alsınlar motoru. Yoksa buradan yani eğer aile verecek durumda değilse motor.
Yok artık değil.
Abi trafik polisi gelirse götürürler şeye. Yedi emine götürürler.
Plakası burada burada. Burada.
Yavaş yavaş. Mustafa birinin numarasını.
Ben geliyor. Motorda bir şey yok. Motor sağlam galiba. Tamam.
Abi sen bana numaranı
Hadi yavrum, hadi geçmiş olsun. Tamam. Trafik alacak oraya gidecek.
Hangi? Ben seni çaldırdım. O şimdi trafik gelir.
O, o, o arkadaş.
Bir dakika burada abi.
Aynı anda kaldı.
Hep beraber. Hep beraber.
Tamam abi, motor bizde rahat.
Ben burada bekleyeyim, sana bir
Taksinin kimi var? Çocuğun telefonu falan alsak belki o görüntülere ihtiyacı olur mu?
Ben seni arayacağım.
Birinin numarasını aldın mı?
Şey yaptınız mı? Kimliğini falan, ismini, cismini.
Çocuğun telefonu var mı birinizde?
Onların hepsini alın ki şu anda trafikte gelecek şey yapacak.
Var var, aldık.
Kim siz mi ilgileniyorsunuz? Şurada da kameralar var, haberiniz olsun.
Tamam abi.
Görüyor yani, yolu görüyor.
Zaten şey, Kamerası var aynen.
Çocuğun şahsi kamerası da var.
Var ya, görüntüyü Ben sesi duydum.
Bir yere yazdınız mı numarayı?
Var, numarası var.
Ha, ben de alayım da görüntü isterse görüntü vereceğim.
Yok yok, görüntü var.
Var mı?
Var, kendi
Kamerası harika, tamam, süper süper.
Seyrettik yani, ondan seyrettik.
Tamam, çok iyi.
Şeyi de al, çantaya koy, şeyi de koy.
Her şey olur.
Düşünsene şu, şunun sayesinde
Aynen, koruma, koruma takoz olmasa.
Hızlı mı çarptı, siz gördünüz mü?
Ben, biz görmedik ama muhtemelen hızlı çarptı.
Abi motor şuradaydı.
Ben gördüm, motorun tam arkasındaydım.
Motor şur motor şuradaydı vallahi Buradaydı.
Evet.
Sürüklenmiş.
Oo. O zaman o, ha, anladım.
Orada patlatmış zaten, gördün.
Oralarda bir yer anladım.
Orada patlatmış.
Hızlı gelmiş. E, taksi kendi yolunda mı yoksa bu tarafa dönüyor?
Bak iki oldu.
İki oldu. Az önce bir tane daha çarptı.
İspar'ın oradan U yaptı.
Yani.
Yani şuraya gelene kadar Ortaköy'den üçüncü bu.
Oluyor ya.
Dönüyorlar zıt diye ya.
Daha çok oluyor. Çocuk motor da çok güzelmiş ama
Baksana çocuğun şeyi falan.
Elcik önemli değil. Demir koruma önemli değil. Orada da demir korumaya denk gelmiş. Onlar ucuz eklemeler.
Motorun mu arabanın mı?
Arabanın parçası büyük ihtimalle.
Bu arabanın.
Abi.
Arabanın. Bu zaten değişecek.
Oğlum demesine göre taksi daha
Zaten motor ölüyor, sol ayağına geliyor.
Ses geldi taksiden sonra
Koruma, koruma farı var, koruma farıyla vurmuş.
Taksi aynen. Taksi gidemiyormuş, o derece kötüymüş o taraf. Araba
Ha, görüntüsü var.
Görüntü sende dursun.
Motorlu olduğunuz için kazaya bakıyoruz iki şey yapacak.
Geçmiş olsun. Sinyal var mı?
İsterseniz merkezde bir görüşün. Hani giriş bir şeyim yoksa.
Tabii tabii kask kamerası var arkadaşlar. Çok iyi. Ortaköy'den beri ikinci, üçüncü oldun.
Ya biz de neredeyse
Tabii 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 tabii.
Aynı şekilde biz de geçiyoruz.
Dönüyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Eyvallah.